Gayrimenkul danışmanıyım. Emlak ofisim var. Emlakçılık yapıyorum ve müşteri edinmede zorlanıyorum. Elimdeki bulunan portföyleri satmakta zorlanıyorum. Yeni portföyler almakta zorlanıyorum. Emekli oldum. EYT'den emekli oldum. Genç yaşımdayım. Bir işler yapmak istiyorum. Bu sektöre girmek istiyorum. Emlakçı olmak istiyorum. Gayrimenkul danışmanı olmak istiyorum. Ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Bir takım yatırım yapmam gerekiyor. Bir takım paralar harcamam gerekiyor ve bunun karşılığını acaba ne zaman alabilirim? Bu iş gerçekten karlı bir iş mi? Ve ben bu işte nasıl müşteri bulacağım? İşte değerli arkadaşlar, bugün bu konulara yanıt arayacağız. Bugün bu konuları işleyeceğiz. Gayrimenkul danışmanları, emlak ofisleri, müşteri edinmeleri noktasında nasıl müşteri edinecekler? Krizler olur. Her zaman 7 yılda bir ülkemizde kriz olur. Daha sık olabilir. Daha acı bir, daha derin kriz de olabilir. Enflasyon çok yükselmiş olabilir. Biz bunlar bir veridir. Bunları yani 2020 yılında da girseydin emlakçılığa, orada da kriz vardı. 2035'te de girsen yine kriz olabilir. Yani gayrimenkul danışmanlığında piyasadan bağımsız olarak burada sizin ne yaptığınız önemli. Bir önceki dersimizde değerli arkadaşlar, bu iş modelinin ne kadar karlı veya kar getirip getirmediği ile alakalı, yani bu işi yapmaya değer mi değmez mi noktasında konuşmuştuk. Bugün ise artık tamam, okey, biz bu işi yapmaya karar verdik. Yani ben şu anda bana yani reklamlarda gördüğüm kadarıyla, çevreden edindiğim bilgilere kadarıyla ben gayrimenkul danışmanlığı yapabilirim. En güzel iş yok işte kendi işin, bağımsız iş, şöyle iş, böyle iş olarak size tabii ki pazarlanan bir iş bu. Bu işin yapabileceksiniz. Okey, tamam, yapmaya karar verdiniz. Tamam da peki müşteriyi nasıl bulacağız? Yani biz bölgemizde portföyü nasıl alacağız ve bunları nasıl satacağız? İşte çok kritik, çok değerli bu konudan sizlere bugün bahsediyor olacağım değerli arkadaşlar. Tabii bu konuya geçmeden önce, yani bu pazarlamada müşteri edinme sürecine baktığımız zaman burada daha önce de bahsettiğim gibi lead generation, lead nurturing, lead conversion olayı vardır. Yani aslında Türkiye bu lead konusunu öğrense gerçekten çok büyük bir değere sahip olmuş olur. Çok büyük bir, yani bu sadece Bütün müşteriler için geçerli. Yani sadece emlak sektörü ya da gayrimenkul sektörü için değil, bütün sektörler için geçerli olan bir şeydir. Yani bu pazarlamadır değerli arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani herhangi bir ürün ya da hizmeti satabilmenin yolu, başlangıcı müşteri edinmedir. Müşteri edinmenin A, B, C'si de budur değerli arkadaşlar. Yani lead generation, ya hocam niye sen bunların İngilizcesinden bahsediyorsun? Yarın bir gün bir yerde İngilizce olarak bunu gördüğünüz zaman yadırgamayın diye değerli arkadaşlar. Bütün Amerika, bütün dünya, bütün her şey bu müşteri edinme sistemi üzerine kurulmuştur. Hocam siz bunu pratikte uyguluyor musunuz? Yani bu müşteri edinmeyi yapıyor musunuz yani? Evet, ben bütün müşterilerimi bu şekilde elde ediyorum, ediniyorum. Sizler yarın bir gün bu işi yapanlar tabii ki daha fazla müşteri isteyenler de olabilir ya da yeni başlayan gayrimenkul danışmanları da olur. Sizler için de bu gerekmektedir. Bu model üzerinde sisteminizi kurarsınız. Bütün pazarlama faaliyetleriniz ve satış faaliyetleriniz bu sistem üzerinde ilerler değerli arkadaşlar. Yani ne demek bu? Bu şöyle bir şey değerli arkadaşlar. Yani şu anda bir düşünelim. Hadi yani eğitim aldınız veya almadınız eğitim. Yani bu işi yapmak istiyorsunuz. Yani bu işin nasıl başlarsınız? İşte etki çevren var. İşte gidersin veya fsbo araması dediğimiz, yani sahibinden satıldıkları işte ilanlara bakarsın. Bölgendeki kişileri ararsın. Aradığın zaman paso red cevabıyla karşılaşırsın. Yani hiç kimse bugün artık bir fsbo aramasından hani bir portföy elde edebiliyor mu bilmiyorum açıkçası ama benim 5 yıldır ben bu işi yapıyorum. Gayrimenkul danışmanlarına meta reklam hizmeti veriyorum. Yani pazarlama hizmeti. Benim gördüğüm kadarıyla artık fsbo, zaten ben de gayrimenkul danışmanlığı yaptığım 2014, 2016, 2016, 2018 yıllar arasında 4 yıl boyunca hiç fsbo aradığımı hatırlamıyorum. Daha doğrusu ilk başlarda ya işte bugün 20 kişiyi arayacaksın. Oturdum 20 kişiyi aramaya başladım. 10 kişisine ulaşamadım. Diğer 10 kişinin 5 kişisi daha sonra ara dedi. Kalan 5 kişi de daha sonra düşüneceğiz dedi. O şekilde kaldı. Yani sizin insanlara bir kez temas etmeniz, soğuk arama. Bakın soğuk, soğuk, ılık, sıcak. Yani bu soğuk kitle, ılık kitle, ısıtıyoruz bunları, ılıklaştırıyoruz ve sıcak kitle olarak da yani reklam kampanyamızı da bu kurguya göre yapıyoruz. Bütün pazarlama faaliyetlerimizi de bu kurguya göre yapıyoruz. Peki hiç bizi tanımayan insanlara organik yöntemler ve paralı reklam yöntemleriyle ulaşıyoruz. Yani öncelikle lead generation ne? Aday toplama ya da müşteri, potansiyel müşterileri Toplama demek. Toplama, niye toplama yazdın hocam? Generation aslında nedir? Oluşturmaktır. Yani önce potansiyel müşteri oluşturuyoruz. Toplama dediğimiz şey değerli arkadaşlar e-postasını toplamak ve telefon numarasını toplamak. Artık bu sizin lead'inizdir. Yani bir kişiye merhaba, iyi günler, sizin telefonunuzu alabilir miyim dediğinizde telefonunu elde ediyorsanız bu sizin lead'iniz olmuş oluyor. Anlatabildim mi? Daha sonra onu takip ediyorsun, lead'i besliyorsun. Çeşitli şeyler yaparak, faaliyetler yaparak besliyorsun ve onu daha sonra da bir müşterine çeviriyorsun. Gayrimenkul danışmanlığı sektöründe biliyorsunuz işlem yaptığında o senin müşterin olur. Yani portföy almak aslında nedir? Bir işlem değildir değerli arkadaşlar. Bunu da antiparantez belirtmekte fayda var. Şimdi konuya geri dönecek olursak bu konu böyle çok şey bir konu değildir. Çok kapsamlıdır. Bu konuyu bayağı tek tek buradaki her gördüğünüz kalemi işlememiz gerekmektedir. Zaten bu müşteri nasıl elde edeceğim konusu başlı başına bir konudur. Ben bunu bu konuyla alakalı olarak sizlere buradan başlayacağız değerli arkadaşlar. Yani her bir konuyu ele alarak bundan sonraki şeylerde, yani eğitimin bu bölümünde bu her bir konuyu değerlendireceğiz. Ama şöyle bir düşünürsek, yani organik ve paralı yöntemler olarak ikiye ayrılmaktadır. Bunlar işte bizim web siteleri, funnel'lar dediğimiz, yine bu funnel dediğimiz şey, bakın burada da funnel yazıyor. Yine işte bu kurguya göre oluşturulan web sayfalarına funnel diyoruz. Bunların şu anda anlamasanız veya ilk kez duyuyor olabilirsiniz ya da içeriğini çok bilmiyor olabilirsiniz. Önemli değil. Bunları zaten tek tek göreceğiz. İşte sosyal medya paylaşımları yapıyoruz. Buradan işte mesaj gönderiyoruz. Hani işte efendim YouTube kanalı, bununla ilgili de bu da çok önemli bir mecra. Yani yine organik olarak da yapılabiliyor. Tabii ki reklam olarak da YouTube reklamlarında kullanıyoruz. Yani lead oluşturmak için. Referral dediğimiz şey tabii ki bu da önemli bir sistem. Yani gayrimenkul danışmanları için diğer ofisler ya da aynı ofis veya işte ne bileyim aynı marka altında diğer gayrimenkul danışmanları size referral vermekte. Bu da çok çok kritik olmakta. Yani bu da bir organik yöntemdir. Offline.
Yani fiziki olarak yapılan temaslar da size mesela diyelim işte kapı kapı dolaşmak gibi veya işte ne bileyim caddenin başından işte bütün esnafları dolaşmak gibi şeylere de offline diyoruz. Dediğim gibi bunların ayrıntılarını göreceğiz. Etkinlikler ne? İşte bu tabii ki marka ofisler var. Onların etkinlikleri olabilir. Onun dışında müteahhitler kahvaltı toplantıları. Yani biz bunların hepsine katıldığımız için bu konuları da bilgi sahibiyiz. Şimdi peki aday besleme ne? Yani lead conversation olacak şu değerli arkadaşlar. Aday besleme ise bunları dedim ya biraz önce 20 kişi aradık, işte 10 kişiye ulaşamadık, işte 5 kişiye ulaştım, onlar da düşüneceğiz dedi. Bunları takip edilmesi gerekiyor. Yani bir daha aranma, bir daha aranma. İşte biz bu takipleri sistemle yapıyoruz. Yani onlara e-posta kampanyalarıyla kendimizi hatırlatıyoruz ve remarketing reklamları, yani meta reklamlarının altında ve YouTube'da remarketing reklamlarıyla değerli arkadaşlar kendimizi bunlara hatırlatmış oluyoruz ve alıcı ve satıcılara bu şekilde ulaşmış oluyoruz. Conversation dediğimiz şey de satış. Yani bunu netice itibariyle isterseniz ofise davet edersiniz, ofiste görüşürsünüz, yer gösterme yaparsınız veya satışı gerçekleştirirsiniz veya portföy alma da noktasında da tabii ki şey yapabilirsiniz. El sıkma randevu, yine randevu oluşturup yani bir mülkünüzü görebilir miyimlerden işte tabii ki gelin size mülkü göstereyim, ofise gelin veya işte mesajlaşmayı dönüştürme. Ya bu konuda dediğim gibi ayrıntılı olarak anlatılacak. Bu da reklamlarla alakalı bir konudur. Yani gelen mesajları, reklamlarla gelen bu mesajları ne yapmamız lazım? Müşteriye dönüştürmemiz lazım. Yani portföye dönüştürmemiz lazım. Bu da çok kritik öneme sahip bir konudur. Bu şekilde nasıl emlak iş modellerinde nasıl müşteri edineceğim konusuna değinmiş olduk değerli arkadaşlar. Bir sonraki konuya geçmeden önce bir sonraki konumuz funnel'lar, web sitelerinden bu konuyu işlemeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum değerli arkadaşlar.